Teoremi nasıl çözülür? Hipotenüsün karesi eşittir B kare artı C kare olarak. Soruda yapalım. 4'ün karesi eşittir 3'ün karesi artı x'in karesi 16 eşittir 9 artı x kare. X kare 7'dir. X ise kök 7'dir. Özel üçgenler 3, 4, 5 üçgeni vardır. 5, 12, 13 üçgeni vardır. 6, 8, 10 üçgeni vardır. 7, 24, 25 üçgeni vardır. 8, 17, 15 vardır bir de. Soruyu çözelim. 3, 4 demiş. Burası 5 olacak. 5, 12. Burası 13 olacak. Öklit teoreminde dik üçgenden bir dik indirilir aşağıya. P ve K olarak ikiye ayırırsın. Sonra C bunların toplamı. 3 tane formülü var. Birincisi h kare eşittir P çarpı K. İkincisi A kare eşittir P çarpı C. Üçüncüsü de B kare eşittir K çarpı C'dir. Evet. H'ı bulalım. H kare eşittir 4 çarpı 9 yapıyoruz. 36 oluyor h kare. H eşittir 6 oluyor. Bilinenleri buluyoruz şimdi de A kare eşittir P çarpı C yapacağız yani. 4 çarpı 13 52 oluyor. Şimdi B'yi bulalım.
B kare eşittir 117. B eşittir kök 117'dir. Muhteşem üçlüde dik üçgenden bir dik iner aşağıya. H. Ve ortadan ikiye ayırır tam. Bunlar eşittir. Bu ikisi ve yükseklik de eşittir. Bu üçüne işte muhteşem üçlü diyoruz. Evet, burada 10 vermiş. Muhteşem üçlü olduğu için burası 5. 5 2 ayırıyor. Burası da zaten 5 oluyor. X eşittir 5. 30 60 90 üçgeni var. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı oluyor. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katı oluyor. Evet, burada hipotenüsü bize 10 vermiş. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 5. 60 da 30'un kök 3 katı diyor. 5 kök 3 o zaman. 45 45 90 üçgeni var bir de. Bu üçgende hipotenüs dik kenarlara, işte dik kenarlarına kök 2 katıdır. Kenarlarına, pardon. Örnek çözelim. Evet, burada 3 3 demiş. Burası da 3 kök 2 oluyor.